MasterChef'te erkekler evinde ne oldu? Tekrardan bir kural ihlali var. Peki ama ne olacak? Bu kural ihlalleri nereye kadar devam edecek? Bakın içerideki yarışmacılara teknik desteği sağlayan isim kim? MasterChef'teki erkekler evinde yaşananlar artık kadınları da iyice kızdırmaya başladı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi geçtiğimiz günlerde Onur öyle bir plan yapmıştı ki dışarıdaki arkadaşlarından gizlice bir telefon alıp evin içerisine sokmuştu. Kulaklığıyla, şarj aletiyle güzel bir şekilde haftalarca ailesiyle iletişim kurmuştu. Ve bu telefonu da yakalanmamak adına yönetmenlerin kullanabildiği sadece o özel tuvalete de saklamıştı. Lakin içlerinden bir ajan buna ifşalamış ve telefonu buldurtmuştu. Fakat şefler bu ismi asla söylemediler ve sanki kendilerinin titiz çalışması sonucunda bulunmuş gibi lanse ederek Onur'u ifşa etmişlerdi ve bunun karşılığında da bir sürü ceza aldılar. Ve kadınlar bu durumdan zaten çok fazla rahatsız olmuşlardı. Çünkü erkekler evinde bir zayiat var ve bu güvenlik zayiatı sayesinde erkekler güzelce dışarıyla uzun süre iletişim kurmuşlardı. Fakat bu sefer şefleri kızdıran bir olay oldu. Çünkü bu güvenlik zafiyatı bir daha yaşandı. İşte iddialara göre tekrardan dışarıya bir haber uçurma vakası yaşandı. Bu sefer telefon gibi çok büyük komplike bir olay olmasa da evin etrafına gelen arkadaşlarına içeriden verdikleri kağıtları, mektupları ve bilgileri dışarıya sızdırdılar. Ve bu yüzden de artık kadın yarışmacılar bu işi yapan erkeklerin çok sağlam bir ceza alması gerektiğini, bir hafta, iki hafta, 10 dakika telefonla konuşmak yerine hatta gerekiyorsa diskalifiye bile edilmesi gerektiğini düşünüyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Neden erkekler sürekli olarak böyle bir dışarıya haber verme eğilimindeler? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.